Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Amin.
Elhamdülillahi rabbil alamin.
Amin.
Vel akibetu lil muttaqin.
Amin.
Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin el fatiha lima ughliqa vel khatimi lima sabaqa nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila siratil müstakim.
Amin.
Ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve miqdarihi'l azim.
Amin.
Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin cemi'al enbiya'i vel murselin ve sahbihi ecma'in ebeden daima.
Amin.
Ya Rabbel alemin.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Ya Malike Yevmiddin, Ya Ekremel Ekremin, Ya Hayran Nasirin, Ya Mücibes Sailin, Ya İlahel Alemin.
Amin.
Ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey Allah'ım.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Amin.
Bütün sıfat-ı ulyanın, esma-i hüsnanın hürmetine günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi İsmi Azam hürmetine günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam ila yevmil kıyam Efendimizin hürmetine günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi Filistin'i, Gazze'yi, Doğu Türkistan'ı, Pakistan'ı, Suriye'yi, Türkiye'yi, bütün İslam beldelerini kurtar ya Rabbi.
Amin.
Bütün İslam beldelerinde zalimleri haki yeksan eyle, kahru perişan eyle.
Amin.
Allah'ım nefsimde, ailemde, sokağımda, ilçemde, ilimde, bölgemde, ülkemde ve dünyamda Kur'an-ı Azimüşşan'ı hakim eyle ya Rabbi.
Amin.
Nefs-i emmaremizi ıslah ve irşad ve hidayet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Aile efradımızdan, hısım akrabamızdan, akraba-i taallukatımızdan, komşularımızdan, ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem evladından ve efradından hayatta olup da namaz kılmayan ne kadar kulun var ise beş vakit namaz kılabilmelerini lütfen ve keremen ihsan ve ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Orucunu tutmayan ne kadar kulun var ise oruçlarını tutmalarını nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
İman ehliyken, Müslüman iken imandan kaymış, mürted olmuş ne kadar kulun var ise tekrardan indi ilahinde imana, İslam'a, hidayete istikakı olan bütün kullarına ya Rabbi şu demde hidayet eyle.
Amin.
Ya Rabbi imana döndür ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem efradından bütün kadınlara ve kızlara Kur'an'ındaki cilbab-ı şerifi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Namazlarındaki setri avrete uyacak şekilde tesettür nasibi müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Hem namazlarında hem evlerinde hem de dışarıda harama karşı kendilerini hakiki bir tesettür ile tesettür etmelerini nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, nice ümmeti Muhammed'in efradından zenginler var, zekat vermiyorlar. Onların kalplerini yumuşat.
Amin.
Fakirlere zekatlarını vermelerini lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Aile efradımızdan, hısım akrabamızdan, akrabayı taallukatımızdan, komşularımızdan, dünyadaki insanlardan ve cinnilerden indi ilahinde imanı olan bütün Müslüman fakirlere zenginlik nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Onları zengin eyle ya Rabbi.
Amin.
Zekatını vermeyen zenginleri onlara hayır vesilesi eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, İnsanlardan ve cinnilerden bütün Müslümanlara Rahman ismin ile rahmet eyle.
Amin.
Rahim ismin ile merhamet eyle.
Amin.
Hadi ismin ile hidayet eyle.
Amin.
Latif isminin tecellisiyle lütfeyle. Hadi isminin tecellisiyle hidayet eyle.
Amin.
Ganiyyü Muğni isimlerinin tecellisiyle zenginlik nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi fakirleri kurtar ya Rabbi.
Amin.
Mazlumları kurtar ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi işsizlere iş nasip eyle.
Amin.
Evsizlere ev nasip eyle.
Amin.
Allah'ın muradı olanların hayırlı, onlara uğur getirecek, olduğunda isyan etmeyecekleri bütün muratlarını ihsan ve ikram eyle.
Amin.
Haklarında hayırlı ve uğurlu olmayan, olduğunda isyan edecekleri muratlarından kalplerini ve nefislerini vazgeçirt ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım içimizdeki velilerin makamını yükselt ya Rabbi.
Amin.
Şeyh bilinen, mürşit bilinen ama indi ilahinde mürşidi kamil olmayan hangi kulun var ise, eğer onlar şeriat-ı garra-i Muhammediye'yi anlatıyor ise, kullarının hidayetine vesile oluyorlar ise, Allah'ım sapkınlıktan, ehl-i sünnet vel cemaat itikadından, imanından, yolundan ve evliyanın büyüklerini inkardan beri iseler, onları mürşidi kamil sıfatına, mürşidi kamil makamına mazhar eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım onları hak ehli bilerek gelmiş olan, zatını zikreden, tevbe eden, yoluna dönen kullarını mahrum etme ya Rabbi.
Amin.
O kullarını mahrum etme ya Rabbi.
Amin.
Başlarındakilerini onlara, onları başlarındakilerine rezil rüsva etme.
Amin.
Allah'ım mason olan, vatan haini olan, Dininin şeriatını inkar eden mürşit sıfatlı, hoca sıfatlı hainlerin çevresindeki Müslümanları dağıt ya Rabbi.
Amin.
Onları hak eliyle, hak ehliyle buluştur ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, ümmeti Muhammed'in efradı yetmiş üç fırkaya bölündü. Biri fırkayı naciye, yetmiş ikisi fırkayı dalle. Allah'ın fırkayı dalleden olan insanlardan ve cinnilerden hangi kulun var ise imana, İslam'a istikakı olanlara ya Rabbi hidayet eyle.
Amin.
Ya Rabbi ehli sünnet vel cemaat itikadına, imanına, ameline döndür onları ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem efradından, bütün Müslüman kardeşlerimden onlar neylerden korkuyor iseler onları muhafaza eyle. İçlerinde en mahrum olan beni de muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım şu duaya amin diyen ve amin diyecek olan bütün kullarını Ya Rabbi indi ilahinde iman ehli iseler bu duaya mazhar eyle.
Amin.
İman ehli değil iseler ama imana istikakları var ise imana getir Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım hayatımızı imanı kamil ile yaşamayı, son nefesimizde imanı kamil ile şehit olmayı nasip müyesser eyle.
Amin.
Filistin ve Gazze'de Allah'ım daha mükellef olmadan huzur-u ilahine şehadetle gelen o mazlumlar hürmetine duamızı kabul eyle.
Amin.
Onları ashab-ı Bedir ile beraber eyle.
Amin.
Ya Rabbi dünyadaki ve ülkemizdeki bütün şer odaklarını sen biliyorsun. Belalarını, şerlerini başlarına maküs eyle.
Amin.
Onları kendi tuzaklarına düşür ya Rabbi.
Amin.
Bütün şerlerinden emin ve muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi aile efradımızdan, hısım akrabamızdan, akrabayı talukatımızdan, komşular, komşularımızdan, İnsanlardan ve cinnilerden gelecek bütün fitne ve fesatlardan, bela ve musibetlerden, şerlerden Allah'ım zatının öz nuruyla masum kıl ya Rabbi.
Amin.
Muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Şerlerinden emin eyle, muhabbetlerine nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in efradından sallallahu aleyhi ve sellem hasta olan bütün kullarına ya Rabbi ecelleri gelmemiş ise şifalar, devalar ihsan eyle.
Amin.
Ecelleri gelmiş ise o hastalıklar vesilesiyle bütün günahlarını temizleyerek bir nevi şehadete ererek ölmelerini lütfu ihsan bahşu ikram eyle.
Amin.
Şu demde Müslümanlardan son nefesine gelmiş olan hangi kulun var ise şu duayı dinletip de amin dedirteceğin her anda da son nefese gelen Müslümanlara Allah'ım bu duayı bir mürşidi kamil gibi bir mürşidi kamil gibi imdatlarına yetiştir.
Amin.
İman ile ölmelerini nasip eyle.
Amin.
Şeytanın fitnesinden ırak olmalarına sebep ve vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Zat-ı Pak-ı Sübhan'ın hürmetine Duamızı kabul ve makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ila yevmil kıyam Efendimiz, mübarek babamız Hazreti Adem aleyhisselam ve her ikisi arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberan-ı izam Resul-i Kiram aleyhimussalatu vesselam ila yevmil kıyam Efendilerimizin bütün ömrü saadetlerinde yapmış oldukları bütün duaları bütün zaman ve mekanlardaki bütün Müslümanlar adına, onların arasındaki en muhtaç olan ben Yusuf Emin günahkar kulun adına kabul ve makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbi onlar sana neyden sığınmışlar ise biz de sığınıyoruz. Bütün Müslümanlar ile birlikte beni de amin diyen ve diyecek olan kullarını da muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi Zat-ı Pak-ı Sübhan'ın hürmetine, bütün sıfat-ı ulyan hürmetine, bütün esma-i hüsnan hürmetine, İsmi Azam hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, Tevrat-ı Şerif hürmetine, İncil-i Şerif hürmetine, Zebur-ı Şerif hürmetine, bütün vahiy ilahin hürmetine, Ya Rabbi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın hürmetine, Ya Rabbi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın hakkı, hakkına, bahşına Allah'ım dünya ve ahirette rezili rüsva etme ya Rabbi.
Amin.
Dostlarımıza karşı rezili rüsvay ve mahcup etme ya Rabbi.
Amin.
Düşmanlarımıza karşı rezili rüsvay, zelil ve rezil etme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi cinsi sapıklıktan, itikadi sapıklıktan, her türlü kullarına karşı olabilecek, bizden sadır olacak her türlü zarardan, her türlü tecavüzattan bizlere masum kıl ya Rabbi.
Amin.
Muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi dini mübin İslam'ına hadim eyle.
Amin.
Ölünceye kadar sırat-ı müstakim üzere berdevam eyle.
Amin.
Allah'ım muradımızı lütfeyle.
Amin.
Son nefesimizi Kur'an-ı Kerim'de övmüş olduğun şehitlik eyle ya Rabbi.
Amin.
Ölene kadar Allah'ın dinine hadim olan, nice kullarının hidayetine vesile olan kullarından olmamı ve olmamızı lütfu, ihsan, bahşu, ikram eyle.
Amin.
Ya Rabbi esbabını halk eyle, bizleri bu nimete nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım rezil rüsva etme, Allah'ım mahcup etme, kabir ve cehennem azabına düşürme ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Allah'ım benim duamı amin diyen ve diyecek olan kullarının ve hayatta olan bütün Müslümanların üzerimizde ne kadar şeytani, nefsani, zulmani, istidraç, mekri ilahi olan ne hal var ise, ne amel var ise, ne fiil var ise, ne var ise Allah'ın Zat-ı Pak-ı Sübhan'ın hürmetine, Nur isminle tecelli ederek üzerimizden kaldır ya Rabbi.
Amin.
Onları bizden defüref eyle. Filistin ve Gazze'li kardeşlerimize, Suriyeli kardeşlerimize, İslam beldelerindeki Müslüman kardeşlerimize zulmeden zalimlerin bedenlerine ve hayatlarına indir ya Rabbi.
Allah'ım Zat-ı Pak-ı Sübhan'ın hürmetine Rahmani, Nurani, hakiki, hoşnut ve razı olduğun haller, ameller, fiiller nasip müyesser eyle.
Amin.
İnsi ve cinni şeyatinin şerrinden, nefs-i emmaremizin şerrinden, sevenimizin şerrinden, sevmeyenimizin şerrinden, haset edenin şerrinden masum kıl ya Rabbi.
Amin.
Muhafaza eyle.
Amin.
Ya Nur, ya Allah, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine ruhumu ve bütün Müslümanların ruhlarını nur eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Nur, ya Allah, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Sultanımızın hakkına ruhumu ve bütün Müslümanların ruhlarını nur eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Nur, ya Allah, Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ameli ve bütün duaları ve hasenatı hatır ve hürmetine ruhumu ve bütün Müslümanların ruhlarını nur eyle ya Rabbi.
Amin.
Ruhaniyetimi ve bütün Müslümanların ruhaniyetlerini nur eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Zat-ı Pak-ı Sübhan hürmetine benim ve bütün Müslüman kardeşlerimizin önümüze nurundan bir perde koy, sağımıza nurundan bir perde koy, solumuza nurundan bir perde koy, ardımıza nurundan bir perde koy, altımıza nurundan bir perde koy, üstümüze nurundan bir perde koy, kalbimizi nur eyle, ruhumuzu nur eyle, hafi latifemizi nur eyle, sır latifemizi nur eyle, ahfa latifemizi nur eyle, nefsi natıka latifemizi nur eyle, nefsi emmaremizi mütmainne eyle, siretimizi nur eyle, suretimizi nur eyle, mazimizi nur eyle, istikbalimizi nur eyle, ahir nefesimizi nur eyle, kabrimizi nur eyle. Ya Nur, ya Allah, bizi nur eyle, nurani bir hal ile Zat-ı Pak-ı Sübhanine eriştir.
Amin.
Huzuru ilahine nurani olarak gelmemizi lütfu ihsan bahşu ikram eyle.
Amin.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz hürmetine, sıddıkiyeti hürmetine, Hazreti Ömer radıyallahu teala Efendimiz hürmetine, adalet hürmetine, Hazreti Osman-ı Zinnureyn radıyallahu anh Efendimiz hürmetine, hayası hürmetine, Hazreti İmam Ali kerramallahu vecehehu Efendimiz hürmetine, ilmi hürmetine, velayeti hürmetine, bütün sahabe-i kiram hürmetine, bütün evliyan hürmetine, bütün şüheda hürmetine, bütün süleha hürmetine duamızı kabul eyle.
Amin.
Abay ecdadımızdan, akrabayı taallukatımızdan, geçmiş ümmetlerden iman ile ahirete göçenlere gani gani rahmet eyle.
Amin.
İman ile göçecek olanlara gani gani rahmet eyle.
Amin.
İman ile yaşayanlara gani gani rahmet eyle.
Amin.
Kıyamet sabahına kadar.
bir rahmani esinti ile son canını alacağın mümine kadar gelecek bütün Müslümanlara rahmet eyle.
Amin.
Allah'ım işlerinden muhtaç olan bana amin diyen ve diyecek olan kullarına rahmet eyle. Allah'ım Zat-ı Pak-ı Sübhan'ın hürmetine üzerimizde günah bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi duamızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi duamızı makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbi duamızı dergah-ı izzetine arz edip teslim eyledik, bizden kabul eyle.
Amin.
Masunu mahfuz ve muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım bütün Müslümanların defterlerine bu duayı kaydeyle.
Amin.
Bu duadan ne lütfetmiş isen hepsini bütün Müslümanların ruhlarına indir ya Rabbi.
Amin.
Ve onların maddi ve manevi hayatında ne lütfetmişsen onlara da ihsan eyle. Onların en muhtacı olan ben Yusuf Emin kuluna da ihsan eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Bu duamızdan melekler, ruhaniler, Müslüman cinniler, nice iman ehli kullar halk eyle. İslam için cihad ettir. Filistin ve Gazze'li, Doğu Türkistanlı, Pakistanlı kardeşlerimiz, zulme uğrayan ve uğrayacak olan bütün kardeşlerimiz için de Allah'ım son ölecek mümine kadar her zamanda cihad ettir. Zat-ı Pak-ı Sübhan'ın hürmetine sen kadir olan bir Allah'sın. Lütfunla, kereminle Allah'ım duamızı kabul eyle.
Amin.
Bu muradımızı hasıl eyle.
Amin.
Allah'ım Zat-ı Pak-ı Sübhan'ın hürmetine bizim biz dilemeyi bilmeyi sen dilettin, sen söylettin. Allah'ım geri çevirme.
Amin.
Amin. Allahümme amin ya mu'in ya Allah Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Amin. Allahümme amin. Bi hürmeti Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahümme amin. Bi hürmeti sıfatı bil cümle sıfatı ulya esma-i hüsna ismi azam. Amin. Allahümme amin. Bi hürmeti Kur'an-ı Azimüşşan. Amin. Allahümme amin. Bi hürmeti Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ila yevmil kıyam. Amin. Allahümme amin. Bi hürmeti Kayyum-i zaman Halifetullahi Devran radıyallahu teala anh. Amin. Allahümme amin. Bi hürmeti Gavsul Azam Şeyh Abdülkadir Geylani radıyallahu teala anhu. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin cemi'il enbiya'i vel murselin ve sahbihi ecma'in ebeden daima.
Amin.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el fatiha lima ughliqa vel khatimi lima sebaqa nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila siratikel müstakim ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve miqdarihil azim. Es-salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Amin. Dualarımızın kabulü için, Hazreti Allah'ımızın rızası için, dünya ve ahiretimizin ma'mur olması için, günahlarımızın piru pak olması için, cümlesinin mağfiret olması için, şeytan ve avanesinin ve bütün şer ehlinin şerrinden muhafaza olmamız için, İslam'ın hakim olması, milletimizin hüviyeti asliyesine dönmesi için, Filistin ve Gazze'nin, Pakistan'ın, Suriye'nin kurtuluşu için, bütün İslam beldelerinin kurtuluşu için, İttihad-ı İslam'ın kurulması için, maddi ve manevi zenginliğimiz için, maddi ve manevi şifa ve devamımız için, bütün dertlerimizin devası, hastalıklarımızın şifası için, Hazreti Allah'ımızın rızasına ermemiz, razı olduğu bir kulu olmamız için, öyle yaşayıp öyle olmamız için, İslam'a hadim olarak sağlık ve afiyetle, maddi ve manevi huzur ve selametle geçecek uzun bir ömürde nicelerinin hidayetine vesile olmamız için, Allah'ımızın hoşnutluğu, muhabbeti ve kabir ve mahşerde Allah'ın sevdikleriyle beraber olup sıratı geçip cennet ve cemaline kavuşmamız için.
Amin. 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 Amin.
El Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin cemi'il enbiyai vel murselin ve sahbihi ecma'in ebeden daima. Bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerife. El Fatiha ma'as salavat.